Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir uygulama yardımı ile nasıl 10 dolarlık Google Play kart ve benzeri kartlar nasıl ücretsiz bir şekilde elde edeceğiz onu göstereceğim. İlk öncelikle benim gösterdiğim uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz CashForApps olarak. Uygulamanın adı CashForApps. Google Play'e giriyoruz. Google Play'e girdikten sonra arama yerine uygulamanın adını yazarak uygulamayı indiriyoruz. Ben de şu an zaten inmiş olduğu için tekrar indirmiyorum. Arkadaşlar detayları açıklamaya bırakacağım. İndirdikten sonra uygulamaya giriş yapacağız. Giriş yaparken size verdiğim kodu girin arkadaşlar. Bu şekilde uygulamaya giriş yapmış olacaksınız. Burada bizi biraz bekletiyor. Bekleyelim. Evet, girişi yaptık. Bakalım bu şekilde göstereyim ben size. Alt tarafta sekmeden Rewards var. Rewards'a sekmeden yan bölüme geliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi 10 dolarlık Google Play kartı görüyorsunuz ve altta Steam vesaire gibi buradan puan toplayarak bunları ücretsiz bir şekilde elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. 3-4 gününüzü alır sadece buradaki puanları toplamak. Siz de hesabınıza ulaştıktan sonra bu puanları toplamaya başlayabilirsiniz. Destek için abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.